Aile fertlerine Allah'a itaati, imanı ve ona karşı olan sorumluluklarımızı öğretmenin önemini arz etmek istiyorum. Ayet ve hadisler arz edeceğim sizlere. Birinci ayeti kerimemiz Taha suresinin 132. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'mur ehleke bis-salati vestabir aleyha. Sadakallahul azim. Aile fertlerine namaz kılmalarını emret, kendin de namaza devam et. Tahrim suresinin 6. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üvey oğlu Ebu Hafs Ömer İbni Ebi Seleme demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hafsin Ömer İbni Ebi Selemete Abdullah İbni Abdül Esedi Rabibi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kale. Kuntu gulamen fi hecri Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve kânet yedi tetişu fis sahfeti fekale li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya gulamu semmillâhe teala ve kül biyeminike ve kül mimma yelike fema zalet tilke ti'meti ba'du. Sadaka Resulullah. Resulullah'ın üvey oğlu Ebu Hafs Ömer İbni Ebu Seleme demiştir ki, ben Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem hanesinde ve himayesinde bir çocuktum. Yemek yerken elim yemek tabağının her yanına giderdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam, evladım besmele çek, sağ elinle ve önünden ye diye beni uyardı. Ben de bakiye ömrümde hep onun buyurduğu gibi yemeye gayret ettim. Buhari, Et'ime 2 nolu hadis-i şerif. Bir diğer hadis-i şerifi İbn Ömer radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi vel imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi vel reculu ra'in fi ehlihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi vel mer'etu ra'iyetun fi beyti zevciha ve mes'uletun an ra'iyyetiha vel hadimu ra'in fi mali seyyidihi ve mes'ulun an ra'iyyetihi feküllüküm ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Sadaka Resulullah. Her biriniz bir çobansınız ve eliniz altındakilerden sorumlusunuz. Devlet reisi bir çobandır ve uhdesinde bulunanlardan sorumludur. Erkek hane halkının çobanıdır ve onlardan sorumludur.
Kadın kocasının evinin çobanıdır ve gözetimindeki şeylerden sorumludur. Hizmetçi efendisinin malının çobanıdır ve elinin altındakilerinden mesuldür. Hasılı hepiniz çobansınız ve hepiniz raiyetinizden sorumlusunuz. Müslim İmare 20 nolu hadis-i şerif. Aile reisi olarak anne babalar çocuklarından mesul. Erkek hem hanımından hem çocuklarından sorumludur. Bundan dolayıdır ki bir babaya düşen en önemli görev eşi ve çocuklarına Allah'ı, peygamberi, dinin güzelliklerini anlatması. Bunun yanında annenin de evlatlarına dinin güzelliklerini iyi temsil ederek, yaşayarak, anlatarak onlara güzel misal olması, örnek olması. Nasıl ki biz çocuklarımızın dünyalarını kazanma adına her türlü fedakarlığa katlanıyoruz. Sonsuz bir hayat olan, ebedi bir hayat olan ahiret hayatında rezil olmamaları adına, ahiretlerini kaybetmemeleri adına mutlaka çocuklarımıza dinimizin güzelliklerini anlatmalı, sevdirmeli, Allah'a peygamberi sevdirmeli başta, ona göre hareket etmeliyiz. Sadece biz çocuğumuzun maddi ihtiyaçlarını karşılamamız, ona karşı sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz anlamına gelmez. Rabbim çocuklarımızı bizimle, bizi de çocuklarımızla imtihan etmesin, rızasına uygun hareket ettirsin, kaldıramayacağımız şeylerle imtihan etmesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.